Bugün ben sebzeli pilav yapıyorum. Onu göstereceğim size. Şöyle kapağımızı kapattık. Pilavın altımız açık. Kapağı kapattık. Hemen derecesine bakıyoruz. Derecesi dönüyor. Derecesi hemen dönmeye başladı. Bu demek oluyor ki ısıyı alıyor. Altına ısıyı şarj ediyor. Şarj ettiği elektrikle, ısıyla birazdan pişirecek. Oradaki kırmızı şerit 98 dereceye geldiği zaman ben ocağın altını kapatacağım. Bu da bir 30 saniyemizi alabiliyor. Bakın kırmızı şerit nasıl dönüyor. Hatta benim ocağım indüksiyon olmadığı için, normal ocaklar olduğu için hemen altını 80 derecede kapatacağım. Çünkü altını kapattığım halde benim ocağımda ısıyı vermeye devam ediyor. Altını kapattım. Kendisi 20 dakika bekleyecek. 20 dakika içinde pişmeye hazır. Bakın kenarlardan buhar çıkıyor. Bu demek oluyor ki ben ısıyı çok aldım diyor. Elektriği kapat diyor. Ben ocağımı kapattım. Sıfırdan.